Takım açısından da önemli bir karşılaşmaydı. Samsunspor şampiyonluğu oynayan bir takım. Biz de ligde kalmak isteyen bu ülkenin önemli takımlarından bir tanesiyiz. Geçen hafta ilk maçımdı benim teknik direktör olarak. 3 puanı kazanmıştık ama Samsun tabii çok zor bir rakip bizim için. İlk devre aslında çok iyi başladık oyuna. Özellikle Samsun'un ataklarını engelleme konusunda takım savunması adına güzel işler yaptığımızı düşünüyoruz. Bayağı yorulduk. Topun peşinde koşmak, zaman zaman pozisyonda bulduk. Çok fazla net pozisyon vermedik Samsunspor'a ilk devre. Tabii Emircan Gürlü'nün de ilk devre sakatlanıp oyundan çıkması bizi biraz sıkıntıya soktu. Çünkü Emircan ilk devre bizi önde tutan, topa sahip olmamızı sağlayan önemli oyuncularımızdan bir tanesiydi. Tabii o oyundan çıktıktan sonra ikinci devre çok daha farklı oynadık. Daha çok geriye çekilen değil de biraz önde baskı yapan, özellikle Samsunspor'un üçlü defanstan çıkan oyuncularını engellemede zaman zaman güzel işler yaptık ikinci devre. Ve ikinci devrenin başında da çok önemli pozisyon bulduk. Şeref o pozisyonda iyi çıkarabilse belki golü bulabilirdik. 68. dakikaya kadar gayet normal giden bir oyun vardı. Çok fazla pozisyon vermeyen bir Altınordu takımı vardı. Ama penaltıdan sonra biraz riskler almaya başladık. Hem oyuncu değişikliklerinde daha hücumcu oyuncuları oyunu çevirme adına onları kullanmaya başladık. Son bölümde de ikili santrafora dönerek biraz daha risk aldık. Bu bölümde de zaman zaman pozisyonlar verdik. Özellikle geçiş oyunlarında, kontrataklarda Samsun'a birkaç pozisyon verdiğimizi söyleyebiliriz. Ve yediğimiz ikinci golden sonra da zaten son dakikalarda mağlup olduk. O yüzden her iki takımı da kutluyorum. İyi bir mücadele oldu. Güzel bir maç oldu diye düşünüyorum. Samsunspor'da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Bizim için de salı günü çok önemli bir maçımız var içeride. Rakibimiz Denizlispor. O yüzden o maça çok iyi hazırlanıp o maçtan galibiyetle ayrılarak bu korkulu alandan, bu sıkıntılı durumdan kurtulmak için o maçı da kazanmak zorunda olduğumuzu söyleyebilirim. Teşekkür ederim.
Penaltıyla ilgili
Penaltı ile ilgili şunu söyleyeyim. Ben hakemle de konuştum. Tabii çok, çok tecrübeli bir hakem. Arda kardeşler. Bir göğsüyle ittirme olduğunu söyledi. Tabii ki görüşüne saygı duyuyorum ama ben bence dışarıdan baktığım zaman bir futbol adamı olarak, eski bir futbolcu olarak biraz sanki bence ucuz bir penaltı olduğunu düşünüyorum. Yani göğsüyle ittirmek ne kadar şiddetli olabilir? Onu da düşünmek lazım. Fakat buna sığınmak da istemiyoruz. Yani hakemler de Saygı duymak lazım verdiği kararlara. Bizim orada asıl olan dönen toptaki oyuncularımızın dönen topa gitmemesi, kalecimizin topu dışarıya atmaması. Bizim için problem olan konu bu taraf. Yani şut atılabilir. Kalecimizin orada Ali'nin topu sektirmemesi, dönen toptaki diğer oyuncularımızın kaleci güvenliğini, kale güvenliğini ele alması çok daha futbol adına konuşabilecek şeyler. Çünkü hakemler hata yapabilir veya doğru karar verebilir, yanlış kararlar da verebilir. Ama o penaltı bence de kırılma anıydı. 1-0 olduktan sonra tabii Samsunspor güçlü bir takıma karşı maç çevirmek, gol atmak gerçekten bizim için zordu. O yüzden saygı da duyuyorum hakemin verdiği karara. Bundan sonraki maçlarda her iki takımın maçlarına da başarılar diliyorum. Ama biz bu ligde kalmak istiyoruz. Çünkü Altınordu takımı çok önemli bir takım. Türkiye'nin kuzeyinden, güneyine, batısından doğusuna kadar bütün yetenekli oyuncuları, Türk gençlerini Türk futboluna kazandırmak için uğraşan bir yerli kulüp, milli kulüp diyelim. O yüzden inşallah bu takımı sağ salim limana yanaştırıp ligde bırakmak en büyük görevimiz olacak ve Türk futboluna gençlerimizi yetiştirmek adına bu misyonumuzu devam ettirmek adına gerçekten önemli bir pozisyonda olmamız gerekiyor. O da bizim için en iyi şey ligde kalmak. İnşallah bunu başaracağız. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, iyi akşamlar.